Sen bir güzel meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen bir güzel meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen ne şirin bebeksin, uyu uyu göz bebeğim, uyu
Bak orada bebeğimiz Maviş.
Oğlum.
uyu ninni.
Beni affet oğlum.
Sen ne şirin bebeksin, uyu uyu göz bebeğim, uyu uyu ninni. Şevkat tüten ocağım, açık sana kucağım. Şevkat tüten ocağım,
Oğlum. Sana tutamadım hiç içimde.
açık sana kucağım.
Sana yuva olamadım. İşte affet emi yavrum.
Ağlama yavrucağım, uyu uyu göz bebeğim, uyu uyu ninni. Uyu uyu göz bebeğim, uyu uyu ninni.